Ne kadar istiyorsun bunu?
Haplarımı unutayım.
Ee, şu cırcır seti ne kadar acaba?
iki bin iki yüz lira hocam.
iki bin iki yüz. Ulan. Bu kaç milim oluyor ki? Usta bunun kaç milim olduğunu biliyor musun? Dörtlük mü sekizlik mi bu?
Şurada yazıyor bak, bu da onun takımı ya.
Bir bakayım o kaçlık yazıyor üzerinde. Dört milim mi sekiz milim mi? Bir ver bakayım ben bir. Hayır. Ha tamam anladım. üç milim. Ne kadar istiyorsun buna?
sekiz yüz.
sekiz yüz. Bunların hiçbiri çalışmıyor galiba değil mi?
Kolay gelsin.
beş yüz istiyoruz da sen ne veriyorsun?
Ben bir şey vermiyorum. Sen fiyat söylüyorsun.
Boyası temiz olsaydı güzel paraya giderdi.
Tablet ne? Markası?
Vallahi hiçbir isim yazmıyor.
Çalışıyor galiba. Orada olduğuna göre.
Çalışıyordu, düğmesini bulamadık. Düğme içine kaçmış diyorlar da bir abi bir ilgileniyor bu işlerle.
Tamam. Fiyat ne?
Fiyat üç yüz diyoruz da. Çektim. Hı. Şey istiyor mu?
Teşekkür ederim. Ben
Tamam. Vereyim orada. Ben karışmayanlar var. Gelsin sorsun orada.
Bekletmiş. Ustam bu çalışıyor mu?
Abi çalışıyor da pili zayıf.
Pili zayıf.
Pili zayıf.
Ne kadar istiyorsunuz buna?
iki yüz elli lira. Yani makinede bir şey yok ama pilinde sıkıntı var. Geç doluyor çünkü.
Tamam.
Evet abla. Ben makine buraya. Bağlam ondan. Evden geldi.
Sağ ol.
Ben şey.
Burada değil.
Abi ne kadar bu saat?
Abi o saat sana yüz elli lira olur.
Bunun kayışları siyah yapamadın mı ya?
Öyle abi. Bir kayış ya bana bak. Bir kayış diyorsun. Bir kayış.
Bu böyle üçlü ne kadar abi?
yüz elli lira.
yüz elli.
Onun teklisi de var. Şöyle bak, iki tane kaldı. ellişer lira. Şunlar.
Kolay gelsin.
Burada mı belli olur hakkında?
Termosa ne kadar istiyorsun abi?
Ya var benim şarj var da köyde kaldı. Gitmeyin diye.
Termosa ne kadar istiyorsun?
yüz lira.
Onlar tamam. Onlar Çok fena değil mi abi?
Tavana kadar tavan.
otuz altmış yetmiş liradan tamam
Tavana kadar.
Abi bir poşet var mı ya?
Başkanım buyur. Bunların altısı çalışıyor.
Bu da çalışıyor mu?
O da çalışıyor. Evet.
<clears throat> Bastım ama
Bataryası. Bataryası yok yani şey.
şey zayıf.
Evet.
Fiyat ne?
Belki de batı dört yüz lira olur. Şunları ben bir abiden aldım. Hurdacıyım ben.
Hı hı.
Gaziemir Evköy'de. Adam dürüst bir adam. Bunları yok.
Gaziemir'de yeri var mı onun?
Ben hurdacıyım.
He, anladım. Ha tamam.
Ondan aldım. Oğlu İngiltere'de, adam zengin. Da para da almadı benden şimdi doğrusu.
Eyvallah.
Al sat dedi. Merhaba yap. Taşıyor ya. Şişmiş.
Tamam abi. Arkadaşlar, izleyicilerin yüzde doksan altısı, şimdi göstereceğim. yüzde doksan altısı e, abone olmayan kullanıcılar. Sizden ricam arkadaşlar, hiç daha önce böyle bir şey istememiştim. Böyle bir talepte bulunmamıştım ama lütfen abone olursanız gerçekten çok sevinirim. En azından bana destek olmuş olursunuz. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Teşekkürler. Abi e, şuna ne kadar istiyorsun? sekiz yüz elli. <coughs> Kahve makineleri çalışıyor mu?
Şu çalışması lazım yaptırdım onu da şu çalışmıyor.
Şu. Fiyat nedir?
Bin lira diyorum.
bin.
Bir daha şeyimiz olursa ayarlarız. Yabancı değil. Yoksa ben öyle olmasam Rauf amca göndermez diyor. Sen de biliyorsun beni. Vereyim poşet sana sana. Vereyim poşet. Yok yok gerek yok. E var mı poşet? Abi sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol abi. Çalışıyor abi o sıfır.
Ne kadar istiyorsun?
Efendim abi?
Ne kadar?
üç yüz elli üç yüz olur abi. Şarjı marjı tarakları içinde abi. En son iki yüz elli olur abi.
<laughs> Tamam. Evet. Hmm, bu bozuk. Dayı buna kadar?
altı yüz lira.
altı yüz bu?
yedi yüz lira. yüz, o da altı yüz.
altı yüz. Niye yüksek bu kadar ya fiyatlar ya?
Olur abi. Deneriz. Bağlansın yapalım. yüz elli olur. beş metrelik abi. Rengarenk yanıyor. Kumandalı.
yirmi lira kaba sıkası olur. Ha?